Mesela Valorant abi videosunu e-sporculardan izliyordum. E-sporcuları izliyor, izleye izleye öğrendim. Ciddi diyorum.
Olabilir. Ondan dolayı belki iyi oynuyor.
Dolduruyorum.
Mesela PUBG Mobile'da şöyle bir şey var. PUBG Mobile çıkmadan önce ben PUBG Steam oynuyordum.
Teçhizat lazım.
Orada tecrübe edindim. Sonra PUBG Mobile çıktı diye dediler.
Evet.
Sonra ben 2018'de başladım tam. Tam 2018'de başladım. Sezon 4'te başladım.
Evet.
Ondan sonra hesap ban yedi. 10 yıl.
Of.
Sonra abi şey yaptım ben de. 10 yıl ikinci hesabı açtım. İki açmışız ya.
Üf.
PUBG Mobile'ya.
Evet.
Bu arada tebrikler.
Ya kardeşim. <laughs>
Sonra abi PUBG Mobile'de girdik oynuyoruz. Arkadaşlarla falan.
Hadi be.
Öğrendim yavaş yavaş.
Yani öyle. Benim vaktim olmadı. Ben bu YouTube'da falan uğraşıyorum ya bir yandan canlı. Hiç izlemeye vaktim yok. Karşılıklı takip. Gündüzün, öğlenleyin, akşamleyin, geceleyin uyuyana kadar milleti izleyip yorum yazıyorsun. Ara 4 senem boşa gitti. 4 sene.
Spike bende.
Yani tabancayla da güzel vuruyorsun ya. O susturuculu tabancayı ben ilk başta onu kullanıyordum. Sonra seninle oynamaya başlayınca Şerif kullanmaya geçtim. <laughs> O da bir ilginç.
Abi ben Şerif kullanamıyorum ama. Bu da ben Şerif hiç kullanmıyorum.
Allah Allah.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Olmadı. Az önce oyun Evet.
O hangi ara geldi ya?
Az önce oynamıyorken gelenler oldu. Şimdi kimse yok. Kötü başladık ya. Ama ikinci sıradayım şimdi. <laughs>
Garaj var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen kaldın.
Temiz.
Çok güzel. Hadi be.
Keşke çıkmasan ultim vardı, ulti bassaydım ya.
Aynen.
Abi bela atan bu yani.
Olabilir belki.
Görüş sağlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Dönsek mi dönmesek mi?
Ben de bilemedim. Kimse de ölmemiş.
Spike'ı aşağı kurayım kaçak. Vallahi diyorum Spike kaç kurdum şeye Uzuna.
Spike yerinde.
Haydi bakalım. Kimseyi vuramamışlar bunlar ya.
Bir düşman kaldı.
Derken vurdu. Bütün killleri onlar aldı ya.
Gidelim.
Ay.
İleriyi tarıyorum.
Uzun yerde. C uzun, C uzun, C uzun var.
Ah, kızdım adına.
Spike yerinde.
Ya of. Öbürü beni vurdu ama.
Çok iyisin, çok iyisin. Abi.
Ya bu benim Counter'dan alışkan. Sabit duruyorum ya.
<laughs>
O yüzden.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Boom.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme.
3-3 oldu.
Hop yukarı. Elemanlar ağda.
İyi savaştın.
Ne oldu? Öldün mü canım benim?
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Bana bırakın da bela olsun ya. Hadi be. Kaçtı.
Bekledim, bekledim. Vallahi bekledim.
Of. Ya nişanı aldığım halde vurulmadı ya.
Karşılarında beni bulacaklar.
Dörtte dört.
Hop yukarı.
Daha çok çalış.
Kimse yok.
C'de düşman görüldü.
Şey nerede ya?
Şurası. Spike'ı yerleştir. Spike yerinde.
Ben nereye girdim?
Bir düşman kaldı.
Bıçak atıyorum ilk defa.
Ter.
Ya. Ya bıçak atacaktım ya. Ya oradan geliyoruz diye hepsi oradan geldi. Yani biri oradadır. Hep arkadan vurduk ya.
Çekilin yolumdan.
Oradaydılar. Gelmediler.
Bir düşman kaldı.
Harika. Öbürü ne yapıyordu öyle? Nereye gidiyordu acaba?
Benden zorlusunu da yenmiştim.
Helal. Aa, arkamdan mı? Ya ben bizim adam geliyor zannettim arkamdan ya. Hemen koşup arkama nasıl yetiştirdiler? Ya. 8 9.
Ben de bunları anlamıyorum abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'lıdır. Savunmuyorlar ya.
Sorry.
Evet. Sorry mi? Hadi be.
Oha!
Aynen.
Yalana bak abi ya.
C'de düşman görüldü. İnildi. Dolduruyorum.
Aldığı silah bak.
Vay. Asist verdi mi acaba bana? <laughs> Kaybettik mi?
Görüş sağlıyorum. Buldum. Çok oku. Çok oku. Buraya.
Spike C'de düştü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
3 canım var.
Gösterme abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Ya arkadaş ben vuramıyorum.
İleriyi tarıyorum.
O minicik mayla vuruyor ya.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Sabit duruyor. Eğiliyorum artık.
Bu neden geldi şimdi?
Orada duruyordu ya o. Aha, arkadan gelmiş.
Tek tabanca.
Neyse ki ben varım.
Vay be. Helal.
25 candan 25.
Ben 3 canla şansımı denedim ama olmadı.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?